Sevgili izleyiciler, güzel bir cuma sabahından günaydın ikinci sayfadan.
İkinci sayfadan herkese günaydın. Size de öyle geldim bilmiyoruz ama sanki bu hafta o kadar uzadı ki bir aydır ben cumaya hasretim, öyle söyleyeyim sana.
Çok. 3 hafta sanki.
Niye öyle oldu? Niye öyle hissediyoruz?
Pazartesi günü yayından çıktık. Yarın salı falan organize ediyoruz. Gülşen diyor ki ay daha kaç gün var? Aslında topu topu 4 gün var.
Daha salı.
5 gün var ama geçmek bilmedi.
Çok yavaş geçti.
Mayıs mı böyle?
Ben Mayıs'ın da biteceğini düşünmüyorum.
Hayır.
O kadar uzun ki.
Aylardan 20'si aylardan Ocak olduğunda ve Mayıs olduğunda bir türlü geçmediğini artık kanaat getirdik.
20'si değil mi bugün? 20'si. Geçmiyor. Evet, İrem Derici'nin efendim kendisini ikinci kez aldatan Cem Belevi'ye kızgınlığı da öfkesi de geçmiyor. Öyle ki eski aşkının adını bile duymaya tahammül edemiyor. Muhabir arkadaşlarımız Cem'i sorunca İrem'in tepkisine bakalım. Cem'in C'sinden çöpün Ç'sine geçti. <laughs>
Sürüne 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 kapımı çalacak. Karşıma açıp kıs kıs gülenler var ya, kapanıp önümde diz çöküp ağlayacak.
İrem Derici Türkiye Altın Marka Ödül Töreni'nde en iyi kadın şarkıcı ödülünü aldı. Özlem Yıldız da bu diyaloğunda ikinci sayfa kamerasının kayıtta olduğundan haberi yoktu İrem Derici'nin. Acemi Balık şarkısının "Beni kalbimden vuranlar var ya, sürüne sürüne kapımı çalacak" şeklindeki sözlerini gebere gebere diye değiştirdi.
Vuranlar var ya.
Gebere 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 aa. Bebeğim diyor, benim üzüntüm bir oynak şarkıya bakar. Güzel.
İrem Derici çok keyifliydi. İrem Derici günlerdir neden uykusuz kaldı?
Ay ne bileyim ayol, ben manyak gibi bir şey oldum çocuklar. Uyumayalı kaç gün oldu ben? Vallahi delireceğim. Ama biliyorsunuz ben... Stres yok ayol, yoğunluktan. Sabah 8'de geldik. Gün içerisinde işlerim vardı falan. Hakikaten bu arada şaka bir yana çok güzel bir ödül töreni. Ödüller dağıtıldı. Sıra artık gençler olarak eğlenmekte, coşmakta, koşmakta.
İrem Derici Van konserinden sonra Çeşme'ye tatile gidecekmiş. Selülitlerinden dolayı korkmuyormuş Derici.
Van'dayım. Van'dan İzmir'e geçeceğim. 2 gün Çeşme'deyim. Beklerim. Selülit sezonumuz açılmıştır. <laughs> Oradasın. Ama zaten bugüne kadar çektikleriniz de var. Onları da mesela yeni çektik diye koyabilirsiniz. Çünkü selülit yoğunluğum aynı. Hiç değişmedi.
Selülitleri var ancak bir deri bir kemik kaldı İrem Derici. Çok kilo vermişti ancak sporu bırakır bırakmaz kilo almış.
Heybeye spor yaptım. 2 hafta bıraktım, aynen geri geldiler. Hayatımda gerçekten yani daha nankör bir şey görmedim bu spordan. Bıraktığın anda her şey geri geliyor. Kilosu da selüliti de. 2 gün çekiyor, al. Ne çekiyor? <laughs> Elbise bol, al, al. Kader abla vardı ya, don yok, don diye. Var.
İrem Derici'nin babası Hulusi Derici ve eşi Selma Derici'nin olaylı boşanma davası basına yansıdı. İrem Derici önemli bir parantez açıyor. Selma Hanım benim annem değil, babamın üçüncü eşi diyor.
O benim annem değil. Benim annemle babam 1992 yılında boşandılar çocuklar. Ben 5 yaşındaydım. Ondan sonra da sadece ben çok sorunlu bir çocuk olduğum için benim okul problemlerim, kariyer problemlerim, ah kızın yine şu dedikodusu çıktı falan gibi konularda konuşuyorlar. Mevzu geçen hanımefendi babamın 3. eşi. Aralarında ne olup ne bittiğine dair hiçbir fikrim yok. Gram umurumda değil. Babam da keza benim aşk hayatımı umursamaz. O yüzden sırf adamcağız ünlü babası diye ya sürekli boşanma haberlerinde benim fotoğrafım çıkıyor. Ben de boşanalı bu arada 7 yıl mı ne oluyor yani? O yüzden Allah mutlu mesut etsin. İki tarafa da başarılar diliyorum hayatlarında. Babam da umuyorum daha fazla çocuk yapmaz. Yeto.
İrem Derici eski sevgilisi Cem Belevi ile ilgili soru sorulmasını gereksiz buldu. BANA ÇÖP SORMAYIN dedi.
Bir sormadık. Yarım kalan bir...
Gerek yok.
Gerek yok.
Ha canım. Ha.
Cem Bey bir yerlerde konser alsa buna karşı çıkar mısınız İrem?
BANA ÇÖP SORMAYIN, olur mu?
İrem Derici sahneden bir hikaye anlatacaktı. Evlilik teklifi bekleyen bir kadın vardı diye söze girince seyirciler arasından bir hayranı sen mi İrem diye seslendi. İrem Derici de Cem Belevi ile yaşadığı ayrılık sürecini acıların kadını Bergen'le özdeşleştirdi.
Burada böyle bir evlilik teklifi bekleyen bir kadın var mı? Nişanlı olan. Ben mi? Oğlum ben. O. Haberleri hiç takip etmiyorsun. Bir Bergen bir ben acıların kadını diye. Yansın geceler, sabahına
Sevgili izleyiciler, bizim dost, arkadaş ve konuk olarak çok sevdiğimiz, sizlerin nezdinde de çok büyük değeri olan usta oyuncu Ali Erkazan bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bakmayın onun böyle çok ciddi durduğuna.
<laughs> Evet.
Onun kadar eğlenceli bir insan bilmiyoruz biz.
Ben
Bugün o yönünü gösteriyorsun. Zaten gösteriyorsun her zaman.
sizi görünce eğleniyorum ben. Siz bana ışık oluyorsunuz.
Evet.
Gerçekten.
Yani
Sen de bize ışık oluyorsun vallahi.
üç arkadaş bir masada oturmuş sohbet ediyor gibi oluyoruz biz seninle.
Eyvallah. Evet yani biraz öyle oluyor. Ama biz arkadaşız,
Ama canlı yayın olduğunu...
Öyle
dostuz zaten.
Evet, evet.
zaten, öyle zaten.
Çünkü ışıklar sönüp kameralar kapandığında sohbetin nezdi daha da renkleniyor. <laughs> Onun için aman dikkat.
Bak güzel bir haberin üzerine denk geldi.
Nasıl?
İhanet var bu haberde. Aldatılma var. Kullanılma var.
Ve terk edip giden bir kız var ve yarası asla kapanmıyor. İrem Derici Cem Belevi için ihanetini öğrenince önce çeyrek popçu dedi. Sen git konser dilenmeye devam et dedi. Şimdi son olarak da onun adını duyunca çöp diyor. Çok kızgın.
Bir dakika, erkek mi kadına çöp diyor?
Evet, kadın erkeğe çöp diyor.
Kadın erkeğe diyor.
Erkeğe çöp.
İrem Derici Cem Belevi'ye diyor.
Demek ki iyi kullanmış. Yani çöpe dönüştürdüğüne göre iyi kullanmış yani.
Şimdi bütün olaylar İrem
Yaşarken iyi de bitince mi çöp olur?
Ama kötü bitti.
ama nasıl bittiğine bağlı değil mi bütün bunlar? Tabii birisinin birisine çöp demesi güzel değil ama İrem'in yaşadıkları hiç güzel değil ilişki sırasında.
Ne olmuş bilmiyorum ki ben konuyu.
Şöyle söyleyelim, Cem Belevi'nin otomobilinin torpido gözünde ikinci bir telefona rastlıyor. Bir açıyor bakıyor kızlarla yazışmalar. Sonra bir öğreniyor ki kendisiyle birlikte aşk yaşarken Cem Belevi bir Azeri model ve oyuncu bir kızla birlikte. Aynı zamanda o kız varken bir de apartmanda bir komşusuyla beraber.
Maşallah adamda ne yürek varmış.
Evet. Evet.
<laughs> Ya işte bütün bunlardan sonra öğren...
Ama İrem de adamın yüreğini kaldırmış yani.
Tabii şu an hop oturup hop kalkıyor. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Şimdi Cem'in de cevabı İrem mağdur edebiyatı yapmasın oldu. İrem de edebiyat öyle yapılmaz böyle yapılır diye onun böyle çapkınlık eserlerini tek tek saydı. Sen diyor kardeşim, Kardeş Ülke Dilberi kitabım eserin var senin diyor. Komşu kızı var diyor. İnsan kandırma sanatım var diyor. Onun ilişkilerine göndermelerde bulunuyor.
Peki yani İrem duygu sömürüsü yapmasın diyerek neyi kastediyor?
Evet, mağdur edebiyatı yapmasın.
Mağdur neyi kastediyor? İrem de mi yapmış yani?
İşte onun altını açmıyor.
Onu mu?
Orayı açmıyor zaten.
Ama buradan o mana çıkabilir.
Yani aslında demek...
Evet.
Evet, aslında demek istiyor ki tabii bir
O da çok masum değil diyor ama.
Evet, yani kısasa kısas
yandan da
Evet.
diyebilir.
ama elinde bir malzeme olsaydı, İrem'den daha güçlü bir malzemesi olsaydı çoktan konuşmuştu. Çünkü hiç mi şimdi yani çeyrek popçu konser
Ha, blöf yapıyor.
Müge, ben olsam, ben Cem olsam ağzımı açmam.
dileniyor lafların altında kalmaz. Elimde çok güçlü bir kanıt varsa tak diye ortaya atarım.
Ağzımı açmam. Cem de artık susacak.
Ya da başkasına ver kanıtı, o atsın. Ama bunu da yapamıyor çünkü İrem'in eli daha güçlü.
İrem'in Cem'i yaralı bırakmaya hiç niyeti yok.
Ya bunun biriyle bini aynı.
Yani
Yani güçlüden kasıt şey mi?
Hı.
Onunki daha fazla, bununki az.
Kanıtlar. Hayır, kanıtlar.
<laughs> Kanıtlar tabii.
kanıtlar.
Bir ses kaydı, bir cep telefonu.
Zaten İrem de kanıtları olmasa bu iddiaları ortaya atmaz.
Evet.
Ya da yani bunlara dayandırarak bir ilişkiyi bitirmez. Bitmişse bitmiştir yani.
Evet.
Evet.
Gerçi hep böyle şöyle bir geyik vardır. Erkekler aldatırsa sonuna kadar inkar edeceksin. Yan yana dip dibe görse bile.
Cem de şu an inkar ediyor zaten.
Valla ben o erkeklerden değilim. Zaten aldatma dediğiniz şey Yaptıktan sonra o ilişkiyi sürdürmek. Zaten aldatma diye tanımladığımız şeyi yapmışsanız o ilişki bitmiştir.
Bitmiş demek.
Bitmiştir.
Doğru.
Peki diyelim ki ilişkin gayet güzel gidiyor ama aklın ve gönlün bir yere kaydı. Gidip dürüstlükle söyler misin?
O ilişki bitmiş demek.
Bitmiş demek.
Bitmiş demektir. Yani ben söylerim.
Söylüyor musun sen direkt olarak?
Ben yaparsam söylerim. Ki hayatımda biri olduğu sürece hiçbir zaman hiçbir şey yapmadım.
Öyle çapkınlık mapkınlık falan hayatında biri varken.
Ya nerede bende çapkınlık ya? Ben bir aşık oluyorum, 5 sene sürüyor. Bir de yani öyle biriysem hayatıma niye birini alayım ki yani? Deli miyim ben? Kendi kendimi zora sokayım. Çapkınsam çapkınlık yaparım yani. Ama ben aşk adamıyım.